Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Astor Enerji'nin yeni bir teknik analiz çalışmasıyla daha karşınızdayım. Güzel bir çalışma gerçekleştireceğiz. Özellikle bugün Astor için güzel bir gündü. Yukarı yönlü hareketlilik devamlarını beklediğimiz şekilde alıyoruz. Burada kritik noktalardan bahsedeceğim. Özellikle Astor Enerji'nin bu yukarı yönlü hareketliliğini nasıl takip edeceğiz? Hangi seviyelere bakmamız lazım? Bunları değinmek istiyorum. Öncelikle kandilinizi en içten dileklerimle kutlarım. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutlarım. Umarım 2025 sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçirip borsada da bol kazançlar elde edeceğimiz bir yıl olur. Baktığımız zamanda da Astor için bunun başlangıcının ne olduğunu görebilmekteyiz. Ancak bu bir süreçti. Yani hiçbir şey bir günde olmadı. Biz Astor'u ilmek ilmek takip ettik. Biz bu tepe seviyelerinde de, bu yükselişlerde de buradaydık. Düşüş durumlarında da buradaydık. Buradaki Fibonacci çalışmamızı çok önceden yaptık ve takip ettik. Şimdi buradaki dip noktaları önemliydi aslında. Borsanın en kötü olduğu dönemlerde biz de Astor'da dibi gördük. Burada da aslında çok böyle sistematik ilerledik. Nasıl yani? Bu arada da beğeni sayıları da bizim için önemli. Araya da bunu sıkıştırayım videonun başında. Bir beğeni bir beğenidir. Umarım beğenilerinizi eksik etmezsiniz. Şimdi tekrar dönecek olursak birincisi ilk giriş noktası 21 günlüktü. Şuradaki alla beraber biz Astor'un içinde olduk. İkinci taraftan ilerledik. Ne dedik? 200 günlük ortalama çok çok önemli. Neden? Biz 200 günlük ortalamayı teknik olarak bir değer bölgesi olarak takip ediyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman da üstündeki bir kapanış durumuyla beraber onayını almış oldu. Bu ikinci bir bizim için pozitif durumdu. Ancak bu yeterli değil dedik. Ne dedik? Yukarı yönlü hareketlilik devamı olması lazım. En azından 2 hafta üstünde kalması lazım ki şu 50 günlük ortalamayla 200 günlük ortalama pozitif anlamda kesişsin. Bu da uzun vadede bir golden cross anlamı taşır. Yani altın kesişim anlamı taşır. Bu da uzun vadede pozitife döndüğünü bize tamamıyla gösterir dedik. Ondan sonraki süreçte şu trend noktasını söyledik ki trend noktası çok ciddi bir trend noktası. Yani bizim düşüş sinyalini tamamıyla ortadan kaldıracağımız bir noktaydı. Bu bölgede ne oldu? Bir kırılım, fake kırılım, içeriye giriş. Biz burada çok soğukkanlıydık. Ne dedik? 21 günlük hareketli ortalamanın altında, yani şuradaki mavi çizginin altında kapanış olmadığı sürece sıkıntı yok dedik. 2 kere temas, hatta 3 kere temasından sonra yukarıya kendisini attı. Ondan sonra 102 lirayı takip ediyoruz dedik. 1, 2, 3 gün bu dirençe takıldı ancak Biz özellikle bu tarz pozitif trendlerde de 5 günlük ortalamayı takip ediyoruz. 5 günlüğün altına 2 tane kırmızı bar görmediğimiz sürece bir sıkıntı yok diyoruz. Baktığımız zaman da temas noktalarıyla güç topladık, kırılım geldi. Sonra neye döndük biz? Her şey bakın adım adım. Ondan sonra döndüğümüz yer bizim Fibonacci seviyelerimiz oldu. Bu Fibonacci seviyelerini biz aylar önce çizmiştik. İlk seviyede 107,5 lira seviyesiydi. Buraya geldik, takıldık. Bir takıldık, iki takıldık, aşağıya saldık. Ne dedik? Altta iki tane kırmızı var. Bir bar, ikinci bar yok. Üçüncü barda zaten 102'ye temas ile beraber çok güzel bir çekiç mumu. Yine buradaki direnç seviyemiz 107,5 liramız çalışıyor. Ancak burada baktığımız zaman da 5 günlüklerden güç toplayıp kırılımını 25 Aralık'ta gerçekleştirdi. Sonra bakın 5 günlüğü altına aldı. Her temas noktasında 5 günlük var. Gücünü toplaya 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 119.4 seviyesine gelmiş bulunmaktayız. Ben bunu neden anlattım? Özellikle yeni gelen arkadaşlar analiz metodumuzu bir anlasın. Bundan sonraki süreçlerde de adım adım ilerlemeye devam edeceğiz. Şimdi altımız 115.2 seviyesinde destek noktamız var. Bu nokta kısa vadeli stop noktamız. Yukarı yönlü hareketliliklerde direnç noktamız şimdilik 122.20 seviyesi. Bir de saatlik periyottan algoritmamıza bakalım. Bakalım algoritmamız bize ne diyor? Bakın algoritmada ne güzel işliyor değil mi? Yukarıya aşağıya, yukarıya aşağıya, yukarıya. Burada çok güzel bir direncini oturtturmuş. 115.6'ya bakın. Ne kadar sistematik. Tekrar altıya temas noktası tak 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 üst tarafa. Ben düzeltme bekleyebilirim bu noktadan sonra Astor'da. Düzeltmelerde dediğim gibi neyi takip ediyorduk? 5 günlük ortalamayı. 5 günlüğü de günlük periyottan 115.2 yukarı yönlü pay bırakalım. 115, 115.5, 115.6 seviyesi olarak revize edebiliriz. Buradaki destek noktası 116'ya kadar düşüşleri makul bir şekilde görebiliriz. Dediğim gibi direnç noktamıza 122.2 seviyesi, bir de kap haberimiz var. Kap haberinde de özet geçeceğim. Yatırımlarda devlet yardımları hakkında Bakanlar Kurulu kararı uyarınca bir teşvik belgesinin toplam sabit tutarının 1 milyar liranın üstünde olduğunu görüyoruz. Yani 1 milyar liranın üstünde bir teşvik almış. Astor Enerji yatırımlarında çok güzel bir rakam. Bu da zaten hisseyi pozitif anlamda da etkiledi diyebiliriz. Yıl sonu bilançosunu ben bekliyorum Astor Enerji'nin. O bilanço ile beraber daha rahat bir şekilde yorum yapabileceğimizi düşünüyorum. Sonraki süreçte de zaten hep beraber Astor'un hangi seviyelerde olduğunu görürüz. 122.2 benim için ancak bu vadede en önemli direnç noktası 134 seviyesi olacak. Bunu da belirtelim, onayları çünkü bu seviyelerde çok çok fazla. Dedikten sonra daha farklı diyebileceğimiz bir durum şu an için yok. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.